Güneş görmeyen bir yerde kesinlikle güneş görmemeleri gerekiyor.
Bu da nefes alamamalarına sebep olabilir. Nem ölçer ve derece gösteririm var.
Ya o kadar da zor değil aslında. Alam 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 alam. <laughs> Evet, Holocaust.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep beraber solucan gübresi üretimi nasıl yapılır, solucan yatakları nasıl hazırlanır bunu göstereceğim. Şimdi öncelikle ben böyle küçük bir kapta üreteceğim. Sizin de böyle şeffaf olabilir, olmayabilir. Bir kaba ihtiyacınız var. Bunları alt taraflarından delmemiz gerekiyor. Hem suyun tahliye edilmesi için hem de toprağın, yani solucanların bulunduğu yerin hava alması için. Şimdi ben hemen ben deleceğim. Kırıldı. Şimdi kabımızı deldik arkadaşlar. Kap biraz adiymiş. Kırıldı delerken birkaç yeri. Şimdi bunu deldikten sonra şöyle havalandırma deliklerini açtıktan sonra biraz kağıt yırtmamız gerekiyor. En altına koymak için. Yırttığımız kağıtları da şöyle diziyoruz. Şimdi kağıtları yerleştirdikten sonra ben buraya ince bir toprak tabakası atacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir göstereyim size. İnce bir toprak tabakası serdik. Tabii böyle kuru kuru olmaz. Şöyle bir eski parfüm şişenizle, parfüm değil de oda sprey mi ne bu? İçine güzelce duruladıktan sonra hiçbir kalıntı kalmayacak şekilde şöyle sulama için bunu kullanabilirsiniz. Şu an toprağı sulamak için ben kullanıyorum. Belirli bir nem ihtiva etmesi gerekiyor çünkü bu toprağın bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi hemen üstüne, ben bunu internetten satın aldım. Solucanları böyle, yani bu şekilde gönderdiler. Şimdi bunu yavaş yavaş içine koyacağız. Solucanlarla beraber. Solucanları görebiliyor musunuz bilmiyorum da solucanlar bakın şurada. Bunlar kırmızı Kaliforniya solucanı.
Hatta şöyle yapmak daha iyi olur. Şimdi bu solucanların hepsi buraya sığmayacak. Şu kabı da kullanacağım ben. İki tane kaba da ben solucanları yerleştirdim. Bundan sonra biraz nemlendirme işlemine devam edeceğiz. Solucanlar yüzde otuz civarında bir nem ister. Ama çok da nemlendirirseniz e, bu da nefes alamamalarına sebep olabilir.
Ya o kadar da zor değil aslında. Alam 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 alam. Evet, Holocaust.
Yani çok da nemlendirirseniz bu nefes alamamalarına sebep olabilir. Evet, bu kadar. Şimdi bunun, bundan sonra benim şöyle bir nem ölçer ve derece gösteririm var.
<laughs> Onu atsak mı? Bence onu dahil etme.
<laughs> Ya hadi hadi devam.
Öyle bir girdin ki influencer reklamcılar gibi. Evet, benim şöyle bir eyeliner'ım var. E, Avon'dan aldım. <laughs>
Şimdi bununla e, bu arkadaşlar benim de e, şöyle bir sıcaklık gösterir ve nem gösteririm var. <laughs>
Dur yakın çekim alacağım buraya. Sen söyle.
Neydi bunun ismi?
Nem ölçer ve sıcaklık gösterir.
He. <laughs> Nem ölçer ve sıcaklık gösteririm var. Bunu böyle solucanların e, bunun bir de uzangaçı var.
A few minutes later.
Arkadaşlar benim bir de termometrem ve nem ölçerim var. İkisini gösteren bir derece. Bunun uzantısı da var ama şu an mevcut değil. Bunlarla sürekli solucanların e, toprağının nemini ve sıcaklığını da ölçebilirsiniz. Şunu unutmayın. Eğer yedi derecenin altına düşerse solucanlar strese girer. yirmi altı derece otuz dereceye yaklaştığı zaman da yine sıcaklık yükseldiği için strese girerler. Güneş görmeyen bir yerde kesinlikle güneş görmemesi gerekiyor. E, çünkü güneş gördüğü takdirde solucanlarınız ölüyor. Bu yüzden güneşi göstermeyeceğiz onlara. <laughs>
Güneş görmeyen bir yerde kesinlikle güneş görmemeleri gerekiyor.
Kesinlikle solucanların güneş görmeyen bir yerde olması gerekiyor. Güneş gördükleri zaman ultraviyole ışınları solucanları hemen öldürüyor. Şimdi bunların üzerine de e, belirli periyotlarla evdeki atıklarımızla bir solucan maması hazırlayacağız. Şöyle ince bir tabaka halinde. E, bizim şu anda yatağımızı hazırladık. Solucanlarınızı böyle yaşatabilirsiniz. Kendi evinizde, işte Balkonunuzda olabilir, mutfakta olabilir, bodrumda olabilir, bahçede olabilir ama şunu söyleyeyim, güneş görmemesi kesinlikle şart ve çok yüksek ve çok düşük sıcaklıklara da maruz kalmamalı. Mama videosunu izlemek istiyorsanız Sosyal Oğlak kanalını ziyaret edip oradan e, videolardan bulabilirsiniz arkadaşlar veya bitiş ekranında da gelebilir. Bir sonraki videolar için de bana destek olmak için de kanala, Sosyal Oğlak kanalına abone olabilirsiniz. Beğendiyseniz, beğendiyseniz, beğendiyseniz de yorum yapıp e, beğeni bırakmayı unutmayın. Çünkü ben sizler için çalışıyorum. Şimdilik herkese kolay gelsin, iyi günler, Allah'a emanetsiniz.
Beğendiyseniz de <laughs> ya yanlış anlamayın, dilenci değilim. <laughs> Bir ay kalıp gideceğim.